Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine alışveriş videosuyla karşınızdayım. Bu alışveriş iki bin yirmi iki yılının son alışverişi. Bugün otuz bir Aralık. Ee, isterseniz fiyatlara geçelim. Şöyle göstereyim. Şimdi ilk önce sütle başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane süt aldım. Ee, bu sütün fiyatı bir euro on dokuz sent. Sonra armut aldım üç tane. Bu armutlar da, e, bir euro kırk üç sent tuttu. Daha sonra karnabaharım var şu şekilde. Bir tane bundan aldım. Bu da iki euro doksan dokuz sent. üç euro diyebiliriz. Sonra şöyle bir soğan aldım. Normalde tekli alacaktım ama bulamadım. Böyle kutulu satılıyor paketle. E, soğanın fiyatı da doksan dokuz sent. bir euro diyelim. E, brokoli aldım bir tane. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. E, brokolinin fiyatı da bir euro altmış dokuz sent. Şöyle bir balık aldım, somon. yedi yüz elli gramlık. Önce şöyle. Bu da on üç euro doksan dokuz sent. on dört euro yani. Sonra gelelim şöyle mumlar aldım. Küçük kırmızı bu şekilde. Bugün enerji transferi yapacağım. Bunları da kullanacağım. Bu, e, mumların fiyatı da üç doksan dokuz, dört euroydu. İçinde on sekiz tane var. Böyle küçük on sekiz tane. Sonra çilek aldım. Çilekte yüzde otuz, e, indirim vardı. Normalde çileğin fiyatı iki euro kırk dokuz sent ama, e, indirim olduğu için bir euro yetmiş dokuz sente geldi. Yani yetmiş beş sent indirim oldu. bir euro yetmiş dört sent diyelim buna. E, daha sonra yumurta aldım. Şöyle onlu yumurta var. Şöyle göstereyim. Böyle. Yumurtanın fiyatı da iki euro yirmi dokuz sent. Ee, şöyle bir peynir aldım. Bunu hiç denemedim. İlk defa deneyeceğim. Şu şekilde göstereyim. yüz elli gram. Bizim bu topiler vardı ya Türkiye'de. Topi alıyorduk. Muhtemelen onlardan. Şu şekilde. Ee, bunun fiyatı da bir euro doksan dokuz sent. Yine böyle gördüğünüz gibi renkli biberlerden aldım ve inanmıyorum şu an gördüm burasını. Aldığımda sağlamdı. Yolda mı oldu acaba ya da fark etmedim. Neyse. Bunun fiyatı da bir euro on bir sent. Yine mozzarella şu şekilde bir peynir aldım. Bu da böyle içi sulu, böyle yuvarlak top gibi bir şey. Bunu da hiç daha önce yemedim. İlk defa deneyeceğim. Şu şekilde.
Bunun fiyatı da ne kadarmış? Ha, doksan dokuz cent bu da. Ve geldik bizim Gazi'nin peynirine. Bu arkadaşlar çok güzel. Bunun böyle farklı soslu, baharatlı halleri de var. Ama ben doğalını daha çok seviyorum. Yani hiçbir şey katkı olmayanı. Sade halini diyelim. Daha güzel oluyor. Bu kızartınca çok güzel, lezzetli. Ee, bu Gazi'nin peyniri de iki euro yirmi dokuz cent. Ee, gelelim pizzamıza. Bir tane pizza aldım. Mantarlı. Şu şekilde. Büyük. Bu pizzada ne kadarmış? üç euro yirmi dokuz cent. Ve bir tane spagetti aldım. Şu şekilde. Neymiş bu da? Kokunanobile. Bunun fiyatı da doksan dokuz cent, bir euro diyelim. Burası toplamda şöyle göstereyim. kırk euro doksan altı cent tuttu. Şu şekil. Şimdi öteki eşyalarımı da göstereyim. Onlar da Kaufland'dan. Burası Aldi. Aldi'den aldığım bunlar. Şimdi Kaufland'ın videosunu çekeceğim birazdan. Bunun hemen arkasında onu ekliyorum. Selam arkadaşlar. Evet, videomuza devam ediyoruz. Bu da e, Kaufland alışverişim. Bugün marketler dörde kadar açıktı. Oradan Aldi'den direkt Kaufland'a geçtim. Şimdi hemen bunları da başlayalım fiyatlarıyla. Bu bir tane şöyle Palmolive'in gördüğünüz gibi bir sabun aldım. Ee, bunun fiyatı bir euro otuz beş cent şu şekilde. Sonra bir tane şampuan aldım şu şekilde. Geçen yine bu markadan alıyordum. Karıştırmışım. Yağ almışım onun yerine. Bakım kremi. Onun için dikkat ettim, bu defa şampuan aldım. Ee, bunun fiyatı da ne kadarmış? beş euro yetmiş beş cent bu. Şöyle bir içecek aldım. Bunu Rewe'den de alıyordum. Şeyli. Bird'den. Bird'den miydi? Neyse. Bu şekilde. Aa, bunun fiyatı da ne kadarmış? Hemen bakalım. bir euro on dokuz cent. Bir tane yoğurt aldım. Biraz ezilmiş gelirken. Bayağı eşyalar üst üste geldi. Bu şekilde göstereyim. Aa, bu yoğurt da bir euro otuz dokuz cent. Yine şu şeyden aldım. Makarna için kullandığım, çok seviyorum bunu. Tadı çok güzel oluyor.
Sos gibi baharat. İşte. Bunun e, fiyatı ne kadarmış? Hemen buna bakalım. Bu da doksan dokuz cent diye hatırlıyorum. Evet, doksan dokuz cent. E, Lay's'in böyle bir cipsinden aldım. Tuzlu. Ben sürekli canım tuz çekiyor. O yüzden tuz yemem lazım. Bundan aldım. Bunun fiyatı da seksen sekiz cent. bir euro değil, bile değil yani. Ve en sonunda da şöyle mozzarella'lı şeyler, pizzalar var. Bu kaçlıymış? altı tane var içinde. Bunun ikili, ikili oluyordu genelde. Onlardan alıyordum. Bu defa bunu gördüm. Bunu alayım dedim şu şekilde. Büyük bir kutu pizza. Şöyle üstünde gördüğünüz gibi. Aa, bu da iki euro elli dört cent tuttu. Şöyle göstereyim hepsini. Kaufland'daki alışverişimde bunlar. Buranın fiyatı da on dört euro dokuz cent tutmuş oldu. Toplamda kırk, elli, elli beş euro yani toplam gördüğünüz şu alışveriş elli beş euroya denk geliyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni yılda yeni market alışverişleriyle, yeni fiyatlarla <laughs> karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Mutlu yıllar, mutlu seneler. Görüşmek üzere.